Fatiha'nın dördüncü ayeti biz insanlar için, biz ümmetiz diyenler, biz Resulullah'ın yolundan geliyoruz diyenlere çok önemli bir mesajı var. Fatiha'nın ilk üç ayetinde Rabbimiz kendisinin var olduğunu, her şeye hakim olduğunu ve bağışlayıcıların en büyüğü olduğunu ve merhamet edenlerin en büyüğü olduğunu ifade etmekte. Fatiha'nın son üç ayeti ise şanlı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti için Rabbimizden doğru yola iletmesini, sapıklardan uzak tutmasını ve hayırlarla dolu bir yaşam sürmesini istemektedir. Bizler için Peygamber Efendimiz bu şekilde dua etmektedir. Orta yerde bir ayet kalıyor. Bismillah. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. İşte müminlere, Müslümanlara, sıddıklara düşen en güzel yer, bütün anahtar vazifesini gören yer burası. Yalnız Allah'a ibadet edeceğiz. Başka Allah yok ki ibadet edelim. Bakış öyle değil ki. Görsünler, bak ne güzel namaz kılıyor desinler. Millet beni camide görsün diyerek insanların iradesini hoşnut edebilecek, insanların bakış açılarını güzelleştirebilecek ibadeti kabul etmiyor abi. İbadetin yalnız Allah'a yapılmasını istemekte. Ve devamında bu halde olan Müslümanlara da Rabbimiz başkasından yardım dilemeyin, benden isteyin diyor. Bir başka ayetinde bunu destekleyecek şekilde haydi ne dileyeceksen o her şeyi bilen Rabbinden dile diyor. Rabbimiz burada ibadetin de kendisine, istenilmenin de kendisinden yapılmasını istemekte. Kul bunları başarabildiğinde Allah'ın yarattığı kullardan değil, kulları yaratan Allah'tan dilediğinde, istediğinde ve ondan beklediğinde Allah mutlaka yardım etmekte. Bunun en güzel örnekleri Üveys Veysel Karani nokta com'da. Bu Üveys Veysel Karani zikri yapan kardeşlerimiz de her birinde ama istisnasız her birinde bu ayan beyan gözükmekte. Çaresiz hastalığın mı var? Rabbin deva veriyor. Günlük yaşantılarında mutsuz musun? Korkuların mı var? Alıyor Rabbim. Yarından endişen mi var? Sana gaybi bilgiler göstererek, hayatına küçük enstanteler sokarak, bölümler sokarak kendine seni sevdirtiyor. Ve sen onu sevmeye başladığında, devam ettiğinde o seni aleme sevdiriyor.
Bu ayeti yaşamaya başladığında sende kulluk makamı başlar. Artık insanlar görsünler diye Allah'a ibadet etmiyorsunuz. İnsanlardan bir şey istemeye imtina ediyorsunuz. O her şeyi bilen, dua edin, duanıza icabet edeyim diyen Allah'a yöneliyorsunuz. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Kul olduğunuzu anlıyorsunuz, onun bir yaradan olduğunu, güçsüz olduğunuzu anlıyorsunuz, güçlünün o olduğunu. Sizin elinizde yaratabilecek, yaratabilecek hiçbir eşyanın ve gücün olmadığını anladığınızda, her şeyi yaradana yöneldiğinizde teslim oluyorsunuz. İşte aslında teslim olan siz değilsiniz. Teslim olan nefsiniz. Azrail de teslim olmuş bir nefsin canını almaya geldiğinde, ey mutmain olmuş nefs, Rabbin senden razı, sen Rabbinden razı, gir cennetine diyor. Bakın, Fatiha'nın dördüncü ayeti insanı nerelere götürüyor. Bunlar bugün şu an söyleyebildiklerimiz. Peki yaşamaya başladığınızda işte çizgi üstü olaylar, aklın alamayacağı hayret makamı hep kulluk makamında, hep Fatiha'nın dördüncü ayetinde başlamakta. Ne diyelim? Yaşayın ve görün.